Ege Ekin Organik'ten Türkiye'de ilk ve tek 2 mikron tanecik boyutunda ORMİX Plus Rafine Kaolin Kili. Fungal hastalıklara karşı bitkiyi korumaya yardımcı olur. Pestisit kullanımını azaltarak üretim maliyetlerini düşürür. Her türlü ilaç ve gübreyle karıştırılabilir. Tüm bitkilerde kullanılır. Güneşin zararlı ışınlarını engeller. İçerdiği eser miktardaki iz elementlerle bitki gelişiminde destek olur. Ege Ekin Organik. Tarımın olduğu her yerde dört mevsim sizinle.